Merhaba arkadaşlar. Bugün Yemekteyiz Melek'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için yumurtalı mercimek köftesi yapacağım. Onun için gerekli olan malzemelerim 1,5 su bardağı mercimek, bir tane patatesi tenceremizde haşladıktan sonra bir süzgeçle ya da bir blenderla eziyoruz. İçerisine 1,5 su bardağı ince bulgurumuzu koyuyoruz. Ayrı bir tavamızda da bir büyük soğanımızı ince şekilde doğradıktan sonra zeytinyağında kavuruyoruz. İçerisine bir dolu yemek kaşığı biber salçası ve domates salçasını da ilave ettikten sonra onları karıştırıp mercimeğimizin üzerine alıyoruz. Ayrı bir tavada tekrar yeniden aynı işlemi yapıyoruz. 3 tane yumurtayı kırıp omlet şeklinde pişiriyoruz. İsterseniz yumurta koymayabilirsiniz de. Tereyağında pişirince daha da lezzetli oluyor. İyice piştikten sonra yumurtalarımız omlet kıvamına geldikten sonra mercimeğimizin üzerine ilave ediyoruz. Yeşilliklerimizi bir demet maydanoz, 2 baş yeşil soğanımızı ince doğradıktan sonra köftelerimizin üzerine ekliyoruz. Ve hepsini elimizle karıştırıyoruz. Birbirine yediriyoruz. Bilmiyorum, bu tarifi ben yaptıktan sonra çok hoşuma gitti. Çok lezzetli oldu. İçerisine ben sarımsak da ilave ettim. Baharatlar olarak da yeni bahar, kimyon, karabiber, pul biber, reyhan çok yakıştırıyorum. Reyhan ilave ettim ve istediğiniz şekli verip servise hazır hale getiriyoruz.